Arkadaşlar merhabalar. Bu derste AutoCAD'de çizeceğimiz herhangi bir şeklin CNC tezgahlarda işlenmek üzere nasıl Alphacam yazılımına göndereceğimizi ve ayarlarından bahsedeceğim. Bunun için şöyle örnek bir kapak modelimiz var. Bunu mobilya dolaplarında veyahut da mutfak dolaplarında sıkça göreceğiniz membran kapak modelleri. Buna benzer uygulamalar da olabilir. Böyle bir model düşünün. Bu modeli AutoCAD'de çizelim. Şöyle resme baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen formunda, içinde ise bu şekilde kavisli, üst kısmı kavisli, diğer kısımları düz bir form var. CNC tezgahlarda bu tür formları sadece merkezi kısımlarına bir yol göstermek suretiyle çizgi çizmemiz, AutoCAD'de çizmemiz yeterlidir. Bunu da şöyle yapacağız. Öncelikle buradaki kapağın dış ölçülerini çizelim. Bunun için bir tane dikdörtgen komutuna rectangle'a tıklayarak açıyorum. Bu arada Dynamic Input'u açmayı unutmayalım burada. Ardından burada ekranın herhangi bir yerine tıklamak suretiyle bu kapağın enini ve boyunu gireceğiz. Buradaki değerler milim olacak. Unutmayalım. 500'e 800 değerlerde kapağı çizdim. Tabi bunu yaparken şunu da kontrol etmemizde fayda var. UNE Enter deyip ölçü birimi, benim dosyanın ölçü birimi kontrol etmemde fayda var. Milimetre olduğuna emin olalım. Bunu yaptıktan sonra, hatta bu biraz uzun gibi oldu. 800 değil de bunu 700 yapalım. Stretch komutunu çalıştırıyorum. S Enter. Buradaki alanları seçiyorum. Ardından sağa tıklıyorum. Ekranın herhangi bir yerine tıklayarak mouse'u aşağı doğru yönlendiriyorum. F8'e basıyorum. Doğrusal bir şekilde aşağı doğru taşısın diye. 10 hatta 100 birim aşağı doğru bu şekilde taşımış oldum. Ardından buradaki iç kısımdaki görmüş olduğunuz formu işleyebilmek için burada şu mesafelerde kenarlardan eşit bir şekilde gördüğünüz gibi bir offsetleme, öteleme yapmam gerekiyor. Bunun için de offset komutunu çalıştırıyorum. Burayı diyelim ki 7 santim ya da 70 milim diğer tabiriyle içe doğru öteleyeceğim. Buradaki dış çizgiyi seçiyorum. İçe doğru tıkladım ve bu şekilde öteleme işlemi gerçekleştirdim. Şimdi şuradaki kavisli kısmı çizelim. Kavisli kısmı çizmek için şöyle bir yol izleyebilirsiniz. L Enter dedim. Ardından buradaki noktadan aşağı doğru şu şekilde çizgiyi diyelim ki burada da yine 70 birim şu şekilde bir çizgi çizdik.
Bura bizim yardımcı çizgimiz oldu. Ardından arc, yay komutuyla başlangıç noktası, orta noktası ve bitiş noktası bu şekilde olacak. Bir yay çiziyorum. Sonra buradaki fazlalık çizgiyi seçip siliyorum. Ardından trim komutuyla bu sefer buradaki fazlalık çizgileri sileceğim. Trim, sağ tıkladım, enter. Buradaki çizgileri seçiyorum. Siliyorum. İşimiz bitti mi? Hayır. Burada takım yollarını birleşik olması gerekiyor arkadaşlar. Takım yollarından bahsettiğimiz CNC tezgah, gördüğünüz her çizgiyi buraya takım atayacağız. Bunlara işlem yapacağız. Yani buradaki çizgiler bir işlem de CNC tezgahta. Bu nedenle bu çizgiler boyunca hareket edecek bıçaklar. Örnek vermek gerekirse buradaki çizgi birleşik. Yani ben bunu ayrı ayrı çizgilerden oluşturmadım. Dikkat ederseniz dikdörtgenden yaptım. Çünkü belli bir noktadan girecek, hareket edecek ve başlangıç noktasına gelmek suretiyle işlemi tamamlamış olacak makine. Bu mantıktan hareketle buradaki özellikle kapalı geometriyi bu şekilde kullanmanızda fayda var. Yine aynı şekilde bunu da kapalı geometri yapmanızda fayda var. Çünkü eğer bunu böyle parçalı yaparsak burada CNC tezgahın birinci işlemi olarak burayı işledikten sonra ikinci işlem olarak tekrar bir daha bıçak dalarak bir daha buradaki yayı işleyecek. Bu bir sıkıntı. Bu nedenle bu çizgileri birleştirmemizde fayda var. Join komutuyla bunları birleştiriyorum. Buradaki çizgileri seçtim. Sağ tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bu çizgiler birleşik hale geldi. Şimdi çizimi yaptık, ayarları yaptık. Güzel. Peki ne yapacağız? Alphacam yazılımı bunda nasıl aktaracağımızdan bahsedeceğiz. Bu hazırladığımız çizimi. Tabii bu çizimleri dilersek yine Alphacam'de de gerçekleştirebiliyoruz. Yani geometri kısmına gelmek suretiyle buradaki çizimleri de gerçekleştirebiliyoruz. Ancak birçok kullanıcı AutoCAD kullandığı için geometri kısmını diyelim ki varsayalım ki AutoCAD çok iyi biliyorsunuz. AutoCAD'e hakimsiniz. AutoCAD'de yapmak istediniz ve Alphacam'e atacaksınız. Bu noktada şuna dikkat etmekte fayda var. Öncelikle koordinatları sıfırlamamız gerekiyor. Birçok arkadaşın yanlış düştüğü noktalardan bir tanesi özellikle burada görmüş olduğunuz gizmoyu seçip bunu şuradaki merkez noktadan tutup köşeye bırakarak koordinatı sıfıra sıfıra getirdiğini düşünmekte. Yani buradaki amaç şudur. CNC tezgahlarda buradaki sol alt köşe nokta 0 0 kabul edilir ve parça buraya yerleştirilerek işlem yapılır. Ancak biz böyle yaptığımızdaki durumdan oluşan sonucu göstermek adına buradaki dosyayı kaydedelim. Save as.
Buraya kapak diye isimlendirelim. Masa üstüne kaydedelim. Şu anda AutoCAD 2018 DWG sürümü olarak, DWG dosya uzantısı olarak kaydettim bu dosyayı. Şimdi Alphacam'e gelelim. Alphacam'de AutoCAD'de çizdiğimiz çizimleri aktarırken şöyle bir yol izliyoruz arkadaşlar. Başlangıç menüsüne geliyoruz. Burada şu anda kullandığım Alphacam 2020 versiyon 1 sürümü. Bunu CAD dosyası al. Menüden buna tıklamak suretiyle şu anda DWG dosyası olarak çağıracağım. DWG dosyasını seçiyorum. Tamam diyorum. Ve burada masa üstünden buradaki çizimi seçip uygulamanın içerisine atıyoruz. Şimdi üst görünüşe geçtiğimizde gördüğünüz üzere çizimi aktardı ancak şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. 0'a 0 noktasına değil de AutoCAD'de buradaki çizdiğimiz konuma göre attı. Halbuki biz burada tabii gizmoyu ne yaptık? Köşeye taşıyarak koordinatı sıfırladığımızı, çizimin köşe alt noktasını 0'a 0'a taşıdığımızı düşünüyoruz. Ama Alphacam'e attığımızda böyle bir durum görmüş olduğunuz gibi söz konusu değil. Bu bir sıkıntı. Alphacam'de bu şekli seçip 0'a 0 taşıyabilirsiniz. Bunu bir düzenle kısmında gerçekleştirebilirsiniz. Ancak buna gerek kalmadan şu andaki gerçek koordinatın net olduğunu, nasıl olduğunu görmek adına View kısmına geliyoruz. View'den buradaki menüye tıklayarak Tab dediğimizde aslında gerçek koordinatın yine ilk konumunda olduğunu gözlemliyoruz. Ne yapacağız peki bu durumda arkadaşlar? Öncelikle buradaki çizimi seçeceğiz. Ardından sağ tıklayacağız. Move deyip sol alt köşeden tutup bunu 0'a 0 taşımamız gerekiyor. Şimdi ben 0'a 0 taşıyacağım ama bu gene hata. Şöyle bir hata oluşacak. Birçok arkadaşın düştüğü aynı hata. Enter yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi 0'a 0 taşımadı. Sebebi ise basit arkadaşlar. Buradaki Dynamic Input komutunun açık olması. Bu durum komutunu kapatmanız gerekiyor. Bu taşıma işlemini 0'a 0 işlemini taşımak için bu durum komutunu kapatmanız gerekiyor. Şimdi Dynamic Input'u kapattık. Bazen alt versiyon kullanan, AutoCAD'in alt versiyon kullanan arkadaşlar burada bunu yazılı olarak görürler. Yani simge şeklinde değil de durum komutunu yazı olarak görürler. Şu anda ben bu Dynamic Input'u kapattım. Ardından çizimimi seçiyorum komple. Sağ tıklıyorum. Move diyorum. Sol alt köşeye tıklıyorum. Ardından mouse'u serbest bıraktım. Değer giriyorum. 0,0. Yani x'i 0, y'si 0 olsun dedim. Ve ardından şöyle zoom out, zoom in yaptığımda mouse'la buradaki çizimin hangi noktada olduğunu şu anda görüyoruz. Bakın x'in y'nin 0'a 0 olduğu sol alt köşe noktaya çizimi iliştir. Şimdi çizimi tekrar kaydedelim.
Bu arada bunu DXF formatında kaydediyorum bu sefer. Aslında değişen bir şey yok. Sadece DXF formatları özellikle yeni sürümlerde Alphacam sürümleri, yeni çıkan yazılımlarda DWG'leri destekliyor. Önceki sürümler DXF'yi destekliyor. DXF sürümünü. Bu nedenle ben DXF olarak bunu kaydediyorum. Save diyorum. Ardından tekrar Alphacam'e gelelim. Buraya yeni bir dosya açalım. Yeni dosyayı açtık. Başlangıç kısmına geldik. CAD dosyası al dedik. Şuradaki dosya tipini seçerek DXF seçiyorum. Ardından tamam diyorum. Sonra kapak dosyasını seçiyorum. Şimdi az önce olan dosya ile şu andaki dosya arasındaki farkı görüyorsunuz. Bakın X'in Y'nin 0'a 0 başladığı nokta. Nasıl emin olabiliriz? Buradan geometri kısmına geliyorum. Çizgi komutuna geliyorum. 0'a 0 diyor. Bakın çizginin başlangıç noktası 0'a 0. X'ini enterlıyorum. Şu anda 0'a 0 noktasını yakaladı gördüğünüz gibi. Dolayısıyla benim çizimim şu anda 0'a 0 çakışık. Escape ile çıkıyorum. AutoCAD'den dosyayı kaydedip aktarma işlemi bu şekilde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki Alphacam'de ne yapabiliriz buna? Alphacam'de bunun simülasyonunu yapabiliriz. Çok önemli bir şey. Takım yolları atabiliyorsunuz. Gerekirse üstüne yeni geometri çizimler yapabiliyorsunuz. Daha birçok işlem yapabiliyorsunuz. Nesting işlemiyle birden fazla kapağın çizimini yapabiliyorsunuz. Parametrik Sketcher'la bu tür kapak modellerini farklı ölçülerde, ebatlarda çoğaltıp bu forma uygun bir şekilde üretebiliyorsunuz. Çok güzel bir yazılım. Öncelikle makine kısmına gelmek suretiyle buraya takım atmamız gerekiyor. Takım seç kısmına tıklamak suretiyle buraya takım seçeceğim. Takımların ön izlemelerini burada gördüğünüz gibi sol alt köşede gösteriyor. Mesela bu EMC 4 takımını çift tıklayarak ekrana atıyorum. Ardından burada takım yönü kısmına gelmek suretiyle öncelikle şu kısımdaki, iç kısımdaki resmi hatırlayın. Bu kısımdaki işlemi gerçekleştireceğiz. Burayı merkeze çizgi yaptık sadece, hatırlayın. Ne yapıyorum? Burada kapalı geometri kısmını bunu merkez olarak seçiyorum. Ardından geliyorum buradaki şekli seçtiğimiz anda kapat diyorum. İşlem tamam. Şimdi kaba ve bitiş işlemine geliyorum. Burada sadece düzey ve kesimler kısmına makinenin yaklaşım güvenli alanını 30 olarak, bunlar milim tabi, dalış mesafesini 25 olarak işleyelim. Ardından bu bıçağın içeriye ne kadar gireceğinden bahsediyor. Yani Z derinliğini düşeyde ne kadar işlem yapacağını, ne kadar malzemeye dalacağını ayarlamamız gerekiyor. Bunu da diyelim ki -5 yapalım.
Bunları yaptıktan sonra tamam diyorum. Şimdi benzer işlemi bir de kapağın dışı için gerçekleştireceğiz. Gene takım seç diyorum. Bu sefer düz bir bıçak seçelim. Tabii burada şu anda tanımlı bıçak sayım çok az. Standart gelen bıçaklar var. Buradaki ayarlar var yazılımda. Bunu düz bıçağı alarak ekrana attım. Bu da buradaki dış kısmını temizlesin. Ardından takım yönünü seçiyorum. Kapalı bir geometri bu. Gördüğünüz gibi. Ben burada sağ diyorum. Sağ yönden başlayıp işlemi yapsın. Ardından geometri seçip ok yönüyle bu yapacağı işlemi gösteriyor. Kapat diyorum. Şimdi kaba ve bitiş kısmına gelmek suretiyle burada düzeyler ve kesimlere geliyorum. Şu anda iki nolu bıçakla bu işlemi yapacak artık. Bu malzemeler 18 milim MDF RAM'dan veyahut da MDF'den yapılır. Kalınlığı 18'dir Türkiye'de, 18 milim. Bunu eksi 18 olarak giriyorum. Ardından tamam diyorum. Sonra burayı bir daha seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Burada şuraya son işlemi atmayı unuttuk. Şunu tekrar güncelleyelim. Takım seç diyorum. Buradaki takımı bir daha seçelim. Takım yönü dedim. Burada merkez olarak seçtim. Sonra buradaki şekli seçtim. Ardından kapat dedim. Kaba bitiş menüsüne geldim. Düzey ve kesimlere geldim. Burayı eksi 5 yaptık, hatırlayın. Tamam dedim. Sonra bir daha çizgiyi seçip bir daha sağ tıklamamız gerekiyor. Şu anda çizimin etrafına görmüş olduğunuz gibi burada ikinci bir çizim şekli attı. Bunlar takım yolları arkadaşlar. Takım yollarını attığını gösteriyor buradaki işlemlerin. Ve şu noktalar ise takımın nereden başlayacağı, işlemin nereden başlayacağını gösteriyor. Şimdi bunu simülasyon mu yapalım? Daha net anlaşması açısından. Bunun için 3D menüsüne gelip malzeme ata kısmına geliyorum. Ve buradaki geometri seçiyorum. Burada arkadaşlar işlemin malzeme altı olarak algılayıp eksi 18, yani malzeme kalınlığını burada eksi 18 olarak giriyorum ki hatırlarsanız bıçağın dalmasını da eksi 5 olarak ve eksi 18 olarak ayarladık. Yani malzemeyi ne yapmış olduk? Z eksi kotunda gösterdik. Eksi 18 yaptık. Tamam dedim. Şu anda malzemeyi attı. Ardından sağ tıklıyorum. Burada menüye şöyle bir menü açılıyor. Buradan da simülasyon kısmına gelmek suretiyle katı simülasyon diyorum. Katı simülasyonda buna başlamadan önce şöyle bir şey de yapalım. Makineye gelmek suretiyle buradan şu kısmına tıklamak suretiyle makine aç deyip bir sanal makine açabiliyoruz. Makineyi açtıktan sonra tekrar sağ tıklayalım.
Buradan katı simülasyon dediğimizde parçayı gördüğünüz gibi makineye yatırıyor. Arkadaşlar bu noktada bu katı simülasyon kısmına, bu kısma tıkladığımızda işlem başlıyor. Tabii şu anda çok yavaş şekilde ilerliyor. Bunu biraz hızlandıralım. Şu şekilde gördüğünüz gibi ilk önce parçamızın dışını bu şekilde temizliyor. Bu yapılan işin makinede işlenmeden önce simülasyonunu görmek açısından da çok güzel bir şey. Özellikle eğitim kurumlarında ve bu işe yeni başlayan arkadaşlar için bu simülasyonlar önemli. Şimdi ikinci bir şahımızda ne yapıyor? Şu anda içeride az önce kapakta da göstermiş olduğumuz şu işlemi yapıyor. Orta kısımdaki bu formu işliyor. Buradaki köşe dönüşlere dikkat edelim. Bakın şu anda köşe dönüşlerine döndü ve işlemi gelerek burada tamamlamış oldu. Evet arkadaşlar, bu derste Alphacam'e çizim aktarma, AutoCAD'de çizdiğimiz çizimleri CNC tezgahlara aktaracaksak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu tür detayları anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi unutmayınız.